Rümeysa, bu mağarayı görüyor musun?
Görüyorum Gaffur ama çok korkuyorum.
Bence de korkmalısın çünkü o mağarada aylarca aç kalmış devasa bir canavar ayı varmış ve seni kaçırıp yiyecekmiş.
Korkuyorum Gaffur.
O sırada mağarada olan ayı. <laughs> Lan, <laughs> merhaba.
Gaffur, yaptığın çok komik miydi yani?
Bence komik. <laughs> Ama şimdi anlatacağım şey hiç komik değil Rümeysa. Köstebek mağarasındaki canavar geyik efsanesini hiç duydun mu Rümeysa?
Duymuştum.
Nereden duydun kız?
Biraz önce anlattın Gaffur.
Ya o anlattığım mağaradaki ayıydı, geyik canavar değildi ki ya. Bunu ilk defa duyacaksın Rümeysa. O mağarada köstebekleri kendine bağlamış, onları işçi gibi kullanıp zorla çalıştıran bir geyik canavarı varmış Rümeysa. Ve eğer oraya izinsiz gidersen sana gözüküyormuş orada bir şeyler yaparsan yanlışlıkla mı ne artık bilmiyorum Rümeysa. Ve bugün biz oraya gideceğiz Rümeysa. Hoş geldin. Nasılsın, neyin başın?
Hoş bulduk Gaffur. İyiyim. Sen nasılsın? Sen beni neden çağırmıyorsun?
Ee, şey, e, Rümeysa, Rümeysa. <laughs> Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Ya çok yoğun olduğum için birazcık geç çağırdım ama çağırdım. Pisicikler, bugün Rümeysa ile beraber köstebeklerin mağarasına gireceğiz. Ve gerçekten de o geyik canavarı var mı yok mu, bu bir efsane mi yalan mı değil mi onu görmüş olacağız. Ama ondan önce benim pisiciklerime sözüm var Rümeysa'cığım da onu yapacağız. Ve Arcade oyun salonuna pati pati pençe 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 pati pati. Hoppa. Ay, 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 ay.
Ne söz verdin Gaffur pisiciklerine?
Şimdi Rümeysa'cığım, oyuna yeni güncellemeyle beraber şöyle bir Street Fighter Super bir Fighters oyunu geldi ve burada benim e, her oyunda bir tane karakter açacağımı söyledim. Pisiciklerime söz verdim. Şimdi en son şunu açtım bak, şu soytarı e, şarlatan Joker e, esnaf var, onu açtım ve ben bugün zaten onu olacağım. O çok güçlü çünkü. Let's go. Bakalım. Yo, en son onu açmadım pardon, en son tavşanı açtım. Bakalım bugün ne açacağız pisicikler, merakla bekliyorum. Oh my gosh. İlk rakibim tavşan mı? Neden tavşan acaba benim ilk rakibim? Evet pisicikler, bu e, şarlatan uzaktan uzaktan vuruyor. Yumruk mesafesi çok yüksek olduğu için bana yaklaşamıyorlar bile yani. Oh no. Uzaktan uzaktan halledeceksin. Bir de arada şöyle tekme mekme.
Huhuhuhu. Rümeysa kimi tutuyorsun? Tavşanı mı beni mi?
Tavşanı tutayım bu sefer.
Ya tavşan ölüyor. Niye tavşanı tutuyorsun?
Yazık tavşan kardeşe.
Al sana yazık, al yazık sana. <laughs>
Gaffur sen de ne yaptın tavşan kardeş?
Şimdi kimi tutuyorsun? Tavuğu mu?
Şimdi seni tutayım Gaffur.
Hayda. Niye? Tavuk kardeş değil mi tavşan kardeş de? Ha? Ayrım mı yapıyorsun kardeşler arasında bakayım sen? Muf. Oo, bu arada Şika niye güçlendin mi sen kral? Antrenman mı yaptın? Oha o neydi lan? Özel vuruş yaptı, canımın yarısı gitti. Oh no! Ne oluyor?
Oley oley.
Ne zaten beni tutuyor, niye o ne diyor? Ben yeniliyorum. Oh no! Oh no! Bakalım üçüncü rakip. Aa, üçüncü rakip Beren. Şey Beren pisi, Rümeysa şey e, bizim ayın ismi Beren. Yanlış anlama.
Aa, Beren mi?
Evet Beren.
Çok güzelmiş.
Ha aman kıskanmadın değil mi?
Ama Gaffur çok tatlı.
Ama da tatlı ama biraz dayağımı yiyecek yani Rümeysa, yapacak bir şey yok. Burası arena, burası kafes dövüşü. Ay! Hop lan ne yapıyorsun sen? Evladım tekme mi istiyorsun? Al sana. Aa! Yenecek la bu beni.
Akucuma benim.
Ne oluyor burada ya? Rümeysa burası şefkat yeri değil. Burası anne şefkat yeri değil. Ve bitti. Let's go. Let's go.
Ama çok.
Let's go. Pisiciklerime verdiğim sözü tutayım da. Aha bu sefer e, diğer esnafla karşı... Lan rakip sen kaç para kira ödüyorsun lan? He? Ben niye senden fazla kira ödüyorum? Bir daha benim müşterilerimi çalma var ya bak. Bir de gitmiş kampanya yapmış. O mal öyle ucuza mı verilir lan? He? Hangi fiyata vereceğiz? Sahtekarlık yapıyorsun. Ulan ay pisicikler.
Rakip, rakip firman mı?
Bu rakip ya. Bu çok ucuza veriyor malları ve beni dövüyor şu an Rümeysa. Ben hangisiyim karıştırdım. Ha ben buyum. Hop. Ay kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Rümeysa ne yapıyor bu, beni tuttu. Ben hangisiyim karıştırdım iyice. Allah öldük. <laughs> Bu sefer intikamımı alacağım Rümeysa.
Kimden alıyorsun?
Karşı rakip firmadan. Daha demin bizi yendi ya kız.
Ha, çete çete.
Çetey çetey. Benimkiler daha çetey çetey benim tatlılayım. Biz çöllöt çöreği satıyoruz Rümeysa. Çöllöt çöreği. En iyi çöllöt çöreği kimde?
Foşuy foşuy mu kabayıyor?
<laughs>
Çöllek çöye öyle kabayıyor. Foşuy foşuy.
En iyi çöllöt çöreği kimde Rümeysa?
Sen de sen de Gaffur.
Yes Rümeysa. Bir daha evet pisicikler. Çöllöt çöreği almak istiyorsanız bir daha bana gelir. Rakip esnafa gitmeyin. Aa tavşan. Tavşandan sonra galiba son şey pisicikler. Ondan sonra yeni kilit açılacak, yeni karakter. Size verdiğim sözü tutayım da. Ben başka bir şey istemiyorum. Gıdı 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 onun kafasını gıdıklıyoruz.
Bıdı bıdı bıdı.
E bu çok easy ya. Tavşan çok kötü bu arada.
E bitti bile. Maf. Kim mi gelecek? Aa, Yeti, Yeto. Neydi Yeto, Yeti, Yeto. Oh no. Kar Vadisi'ndeki Boss Fight geldi. Lan ne alaka boss? Ay kar fırlatıyor. Ay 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 ay. Ama canı hemen gitti la bunun. Evet şöyle. Aa, bu çok güçsüzmüş. Ana. Bu şimdi ben bunun kilidini mi açtım? Açtıysam yeter. Evet pisicikler, size verdiğim sözü tuttum. Ve ee, Super Bear Fighters'a yeni bir şeyin kilidini açtık. Yeni yaratığımızı ve buradan artık çıkalım yeter. Ben dövüşmekten sıkıldım. Şimdi size ikinci bir sözüm vardı. Onu tutacağız Rümeysa'cık. Biliyorsun ki bir konuşan kedi daima sözünde durur.
Evet Gaffur.
<laughs> Rümeysa bak.
Ye.
Uçak yaptım sana.
Ay çok tatlı Gaffur, teşekkür ederim.
Şimdi uçacağız Rümeysa. Hazır mısın?
Hazırız. Nereye uçuyoruz Gaffur?
Ananın köyüne. <laughs>
<laughs>
Hop. Hadi, hadi uçalım ve kafamıza gelecek.
Aa.
Aman. <laughs> Evet pisiciklerim, videolara, e, videolara demişim. Bu videoya like atıldıysa, yorum yapıldıysa ben de verdiğim ikinci sözü tutmaya nereye gidiyorum? V R'a. Bakalım V R'da bizi bekleyen ne görev varmış. Kuşlar, beni de alın kuşlar. <laughs> Oh, you gotta get them right.
Ay çok tatlı Gaffur.
Bugünün görevi çölde kağıttan uçak. Oha! Minnak kedi kalbim. Ne kadar da tertemizmiş. Daha demin uçmaktan bahsediyordum. Kağıttan uçak görevine hoş geldin. Bir kağıttan uçak alın ve sırayla her halka... Bada. Zor bir görev belli ki pisicikler. Rümeysa hazır mısın?
Hazırım Gaffur.
Sıkı tutun bana, uçacağız, tamam mı?
Tutuyorum abidik.
Hadi başlayalım.
Abidik. Beceriksiz Gaffur.
Bu dediğine bin pişman olacaksın Rümeysa. Ohoho! Çok hızlı ama bu. Çok hızlı, neden çok hızlısın adamım ya? Pisicikler, bu görevi de yapmak zorundayım, size söz verdim. Ama çok hızlı.
Çöllerde olsaydık, ah bir çocuk olsaydık.
Başladık yani bizim mesai. <laughs> Oh, oh, oh no. Kaçırdık. Kaçırınca ne oluyor? Geri dönebiliyor muyum? Ha, geri dönebiliyorum. Güzel. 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 Geri gel abim.
Ay çok tatlı Gaffur.
Hop. Bir de sen onu bana sor Rümeysa. Hadi bismillah. Abi bir anda hızlanmasa her şey çok iyi. Bir anda hızlanıyor. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. No no. Sanırım bu görevi yapamayacağız Rümeysa. Hop, kaçırdık gene.
Oo, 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 oo.
Hadi. Yes. Yes.
Oley, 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 oley.
Tamamdır. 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 Oh my gosh. Oh my gosh.
Oley, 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 oley.
Oh my gosh. Yüksel. Alçal. Yüksel. Alçal. Aa, no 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 no.
Oley, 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 oley.
No, çok az kaldı. Aa!
<laughs> Bitiyordu, görev başarısın.
Abidik, abidik.
<laughs> Çok az kaldıydı.
Beceriksiz Gaffur.
Konuşma kes. Evet, evet, evet. Come on, come on. Çok dikkatli ol. Evet, ben bir pilotum. Oh, yes, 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 yes. Hafiften sağa. Tamam. Rümeysa.
Çok güzel gidiyoruz.
Rümeysa.
Çok güzel gidiyoruz.
Rümeysa.
Oley, oley, oley.
Aa, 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 oh. Daha bitmedi mi? Bitsin artık bu çile. Aa, dayanamıyorum.
Bitmeyen yaralarıma.
Hayır. Hayır. Nerede? Diğeri nerede? Aa, buradaymış. Tamam.
Aa, çok güzel havuza geldik Gaffur.
Yes! Yes!
Yes, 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 yes.
Görevi tamamladık. Artık geyik canavarı efsanesinin olduğu Köstebek mağarasına gidebiliriz Rümeysa. Video yeni başlıyor Rümeysa. Bu sadece yaptıklarımız pisiciklerime verdiğim sözlerden ibaretti. Asıl video şimdi başlıyor ve bunun için Kar Vadisi'ne gitmemiz gerekiyor.
Kar Vadisi.
Şimdi bizim işçi köstebekler neredeler pisicikler? Onların mağarası nerede? Şuradan şöyle bir kayalım. Gömüş kaygı kayısı. <laughs>
Oo, oo, oo. Sende de ne yetenekler varmış Gaffur. Maşallah.
Ne yaptım lan? <laughs> Bir şey de yapmadım. Ve mağaramız burası pisicikler. Ya, açılmış kilidi, yes. Evet, bizi burada bekleyen bir geyik canavar efsanesi var pisicik. Oluyor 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 oluyor. Evet, buraya ilk defa geliyorum bu arada. Oh no. Oh. Oh. Rümeysa hazır mısın?
Hazırım Gaffur.
Aaaa! Köstebek mücadele deneyimi oyuncuları ne zor seviyeler. <laughs> Benim için basit yani pisicik.
Düştün Gaffur, düştün. Tünellere girdik, tünellere girdik.
Bunlara çarpacağız Rümeysa.
Tünel, tünel.
Hem de hepsine. Oh no.
Oley, tünele girdik.
Oh, kaçırdık.
Oley.
Bir tanesini kaçırdık ya.
Oley. Aa, sürüsüne bereket.
Selamünaleyküm ustam. Yeraltı tünellerimize hoş geldiniz. Burayı bizimle kazmaya mı yoksa parkur becerilerinizi test etmeye mi geldiniz? Ustam biz ne anlarız kazmaktan? Kazmak sizin işiniz yahu. Tamam, bin saat Minecraft'ım olsa da ben öyle sizin kadar iyi kazamam. Hem benim baretim yok, kaskım yok. Nerede güvenlik zafiyeti var burada pisicikler, hemen alarmları çalın. Security meow.
Maf. Uh-oh. Ben bunu açmışım ya la. Lan ben buraya ne zaman geldim? Hesabımız patiye geçirilmiş. Pisicikler hesabımız ele geçirilmiş. Oh no, panic security man. Ha, ben buraya canlı yayında pisiciklerimle beraber gelmiştim. Tamam tamam. Şimdi adam adam pesacım.
Gaffur, Gaffur.
Bu kim? Kazmayı, parlak şeyler bulmayı, parkur mücadeleleri yaratmayı seviyoruz. Bu yüzden adımlarınıza dikkat edin. Anladım. Her adımda diyor bir tane parkur tuzak olabilir diyor. Pesacık. Ay. Lan tekrar evine düştüm. Bak evladım dediğin doğruymuş harbiden de. Hep bir tuzak, hep bir parkur. Bu ne? Yıldız. Uh-oh. Ve geyik canavarı efsanesinin gelmesi için yapmamız gereken şey pesecik. Aha da bunu tam tersten yapmak Rümeysa. Bu ne en baştaki?
Aa, tren yolu gibi.
Bu ne en baştaki ne?
Yapboz parçası, yıldız, kare, üçgen, üçgen, yuva.
Üçgen, üçgen. Senin geometri öğretmenin ben patiliyim hem kedi vurucu yapayım. Hay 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 ya. Üçgene çember yolak dedi yalam şeyler kare dedi yala. Evet pisicikler, bugün aha da bu kombinasyonu tam tersine yaparsak buradan geyik canavarı geliyormuş Rümeysa. Hiç.
Tren tren gelir, hoş gelir. Odaları boş gelir. Ley ley limi limi ley.
Ben başlayayım pisicikler, kare. Hemen kare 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 kare. No kare. Dur bir dakika, neyse bunları ben toparlayayım. Bu mesela e, nereye? En sona. Bu en sona. Sen gel evladım. Bana kare lazım. Kare. Aha kare. Kare en başa pisicikler. Onun tam tersini yapacağız. Evet. Tamam. Kareden sonra ne geliyor? Yuvarlak. Aa, yuvarlak da burada. Bakalım efsane doğru muymuş değil miymiş? Bunu tam tersinden yaparsak geyik canavarı gelecek mi gelmeyecek mi? Heyecanla bekliyorum pisicikler. Üçgen. Üçgen sen buradaydın kral. Heh. Üçgeni de şöyle. Geç abim, geç abim. Üçgen yıldız. Yıldız da bur buralarda bir yerdeydi ya. Sanki görmüştüm. Allah Allah. Yıldız. Aa, bur yanımdaymış benim yıldızım starım.
Starın yanındayım ben.
Yapıyorum bu işi pesacık, kaçırmam. Fırsatını buldum mu golü atarım. Geç lan. Heh. Ve en son olarak da yapboz parçasını rayına koyduk muydu? İşler birazdan raydan çıkacak pisicik. İp gibi dizilmişler ha bu arada Rümeysa.
Tren oldu işte.
Of, ay çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Sence geyik canavarı gelecek mi ve geyik canavarı bize bir şey yapacak mı Rümeysa?
Bir şey yapmaz, korkma.
Ha gelecek yani, geleceğine inanıyorsun yani. Ben inanmıyorum da o yüzden sorayım dedim.
Gelecek gelecek.
Hayda. Hayda. Gidiyorlar pisicikler.
Tren tren.
Bunlar nereye gidiyor? Rümeysa geliyor. Vallahi geliyor orada.
Aa, geyik kardeş hoş geldin. Sen yolunu mu kaybettin? Ay çok tatlısın sen.
Kaç Rümeysa, ne tatlısı, belki bizi yiyecek. Ay, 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 ay. Nereye gidiyorum ben bu arada bilmiyorum. Tren. Anam bura nere? Her yer kapalı. Anam. Bu yol nereye gidiyor pisicik? Buray nereye gidiyor?
Çıkmaz sokaklara gidiyorsun.
Ana, aa, hey kayboldum. Köstebek çocuklar madenleri özlüyor mu? Ne diyor bu ya? Ben kayboldum diyorum, bu diyorum madenleri çocuklar özlüyor mu? Bilmiyorum. Ana. Bambaşka bir yere geldim ya la peyzaja. Yo, aynı yere mi geldim lan? <laughs> E, geyik canavarı nerede? Geyik canavarın çıktığı yerden geldim. Geyik canavarı yok. Hayda. Yoksa biz Pisülisili Nation'lar mı görüyoruz Rümeysa ile Pizzacak? E, yapboz, yıldız, üçgen, yuvarlak, kare olarak sizlere dizeceğim. Ve buradaki parkurları, görevleri yapacağım pisicikler. Ve sen bu videoya like atmayı, yorum yapmayı, hype atmayı unutma. Rümeysa'cığım sen de videoma geldiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim Gaffur. Pisicikler. Ben sizi çok özlüyorum. Gaffur beni çağırmıyor.
Hayır hayır tamam tamam, kaydı kapat, kaydı kapat. Ne diyorsun, ne diyorsun? Bunları demeyeceğiz demedik mi? Rümeysa.
Pisicikler like atın. Like atın.
Nan da da nan da da.
Na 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 na.